Neymiş? Kanal İslam yapılırsa efendim yabancı güçler, dış güçler bu paraları alırlarmış. Temsilciye bak. Erdoğan dış güçlerin temsilcisi. Alacağım, alacağım. Alacağım.
Aziz milletim, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla s**yorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Şimdi buradan da açıkça söylüyorum. Allah nasip eder tek başına iktidar olduğumuzda veya siyasi şartlar koalisyonu gerektiriyor, koalisyon ortağı olarak iktidar sorumluluğu üstlendiğimde Recep Tayyip Erdoğan'ın yedi sülalesi değerli arkadaşlar.
Milyonlar işsizken, milyonlar işsizken, milyonlar asgari ücretle çalışırken, saray beslemeleri dört yerden beş yerden maaş alıyorlarsa ben AK Parti'ye oy veren kardeşlerime seslenmek isterim. Sizin vicdanınız, sizin adalet anlayışınız, madem adaletten söz edeceğiz. Onlar bizim üzerlerimize mafyalarıyla gelebilirler, çeteleriyle gelebilirler, yeraltı dünyasının beslemeleriyle gelebilirler. Sanıyorlar ki biz C H P'lilere geri adım attırırız. Sizin feriştahınız
Onun için her tarafta söylüyorum. Buradaki esnaf kardeşlerim de duysun, stoklarını yapsın. Ne kadar omo varsa, ne kadar tursil varsa, ne kadar persil varsa, ne kadar temizlik malzemesi varsa alayını Haliç'e dökeceğim ve Adalet ve Kalkınma Partisi'ni üç defa orada değil, kırk defa.
Beş milyonluk teknede yüzersen serbest. Sizin adaletinizi s**sinler.
emekli kardeşimiz hem emekli sandığından hem yönetim kurulu üyeliklerinden bir yerden değil beş yerden maaş alıyorsa hayatından memnun. Sarayda bunlardan dolu, lebalep sarayda dolu. Hepsi o. Ne kadar bir yerden değil, üç yerden, beş yerden maaş alanların alayı o. Tamam o. Peki aşağıda?
Atatürk yerinden kalkıp bunların halini görse ya tekrar yatar ya da bunların alayını birden.
Şu anda pandemi sürecindeyiz. İnsanlar derdinde. Isparta'ya giden arkadaşlarımız yaşlı bir kadına soruyorlar. Kadının söylediği şu. Bir türlü sırası gelmedi. yetmiş yaşını aşkınım diyor. Nerede bu? Kim bu bulacak? Kim Türkiye'ye getirecek? Kim halkın güvenliğini sağlayacak? Bu ülkeyi kim yönetiyor? Kim sorumlu bu ülkenin yönetiminde?
Bu soruyu herkesin kendisine sorması lazım.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Kanalizasyon borularını
Bir kez daha ifade ediyorum. Kürt kardeşlerimizle birlikte Türklerin de, Arapların da, Azeri kardeşlerimizin de, Lazların da, Çerkezlerin de, Romanların da, Arnavutların da, Gürcülerin de, Boşnakların da, dini azınlıkların da, ülkemizde yaşayan ne kadar kesim varsa hepsinin sorunlarında.